Dediğiniz İstanbul'da aslında büyümüş bir çocuksunuz ama İstanbul'u tanımadan büyümüş bir çocuksunuz.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bu ilginç çünkü bu komiğin ötesinde bence çok ilginç.
Bu kanaate nereden vardınız?
Çünkü Taksim'de diyorsunuz ki McDonald's açılana kadar gitmemiştim.
Gitmedi. O sokağa çıkmama.
Şişli'yi bilmiyordum.
Tabii tabii.
Nasıl İstanbul'da büyüyüp de bir erkek çocuk olarak İstanbul'u görmemiş bir çocuk oluyorsunuz?
Valla valla ben eski İstanbul'da, yani eski İstanbul'da Sur içinde Fatih ilçesinde dünyaya gelmiş birisiyim. Koca Mustafa Paşa, Samatya'da doğdum ben. Ve yani çok sokağa çıkan, gezen bir çocuk değildim. Benim gezi kültürüm yoktur. Ama İstanbul'la ilgili yani tabii ki Yahya Kemal kadar fikir sahibi olamam. Yaşım <laughs> itibariyle ve yaşam şeklimde bu benim.
Kaç yaşındaydınız örneğin Taksim'e gittiğinizde?
İstanbul,
Yani Taksim artık İstanbul'un en merkezi yeri.
ben ortaokula kadar hep semt okullarında okuduğum için semtin dışına çıkmadım. Sonra lisede 85'te falan 86'da ilk Taksim'e gitmişimdir. Ama yani bunun bir dakika, yani bir dakika kestik mi? Bunun ne <laughs> alakası var efendim, yapmayın. İstanbul'da
Ne kadar sosyal olup olmadığınızla çok ilgisi var. Çünkü yine bir başka yerde hiç arkadaşım yok diyorsunuz ve lise, ortaokul zamanında da çok arkadaşınız olmadığını söylüyorsunuz.
ben hiç sosyal birisi değilim. Şimdi de değilim. Arkadaş yok ama bunu şimdi bu aslında gizemli bir şey oluyor. Hani hiç arkadaşım yok falan. Bunu da herkes söyler. Ama benim olsa söylerim yani. Yok. Yani arkadaşım yok <laughs> değil benim yani 24 saatim nasıl geçtiğini ben size söyleyeyim. Siz de şaşırın.
Şimdi ama bu soru sizin bugünkü Cem Yılmaz olarak niçin arkadaşınız yok anlamında değil.
Hayır hayır.
Çünkü bugün 24 saatiniz çok yoğun olabilir ve Cem Yılmaz olduğunuz için belli bir kitle olmayabilir arkadaşlık anlamında çevrenizde ama
Ben de zaten yok yok. Hiç yok. Yok. Aynen. 12 yaşında da böyleydi.
şimdi bu çok enteresan çünkü bu kadar esprili ve sosyal görünen bir insanın arkadaşının olmaması son derece çarpıcı.
<laughs> Evet öyledir ama. Yani ben mesela ortaokulda da komik birisiydim ama yani şaka yapacak <laughs> kimse yoktu etrafta.